Of, çok heyecanlıyım. Kaç numara? Babam indi zaten kapıda. Ay kapıda mı karşılıyor? O sen misin? Öpeyim babacığım. Al şunu. Bu <laughs> arabaya. Potansiyel dağılmadı. Otogarı mı bırakayım? Nasıl yapalım babacığım? Sen Alpet'te mi çalışıyorsun? Alpet'te. Ama yeni alfette. Yenileniyoruz. Çek bakalım dükkana. Dükkana? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kayınbaba. Daha, Daha değil. Nasıl? Beğendiniz mi babacığım? Güzel. Görelim mi babacığım? Beklerler Kaç istasyon var dedim. Yüzlerce her yerde. Diğerlerini de görelim. Hepsini mi? Kızımızı yolda bulmadık. Biz seninle aile olacağız. Yeri gelecek dağları aşacağız. Dik yamaçlar geçeceğiz. Acısıyla tatlısıyla bir hayatımız olacak damat. Yolumuz uzun yani. Siz öyle diyorsanız babacığım. Zeren Group Holding gücüyle Türkiye'nin Alpeti şimdi yepyeni. Çünkü hayallerimiz var.